Fethiye'ye yaklaşık on kilometre uzaklıkta Katrancı Koyu diye bir yere girdik. Harika bir yer. Teknemizi demirledik. Burası halk plajı olarak kullanılıyormuş. Ayrıca kamp yerleri varmış. Çadırlar, bungalovlar. Yani doğanın içinde cennet gibi bir yer. Çok güzel. Bir zamanlar Çanakkale'de de vardı böyle bir yer. Fakat e, kamp yerini sonra kapadılar. Çok güzel bir yer. Evet, burada yürüyüş yolu var. Burada halk plajının özelliği daha güzel görünüyor. İnsanlar aileleriyle, çocuklarıyla gelmiş. Burada güzel denize giriyorlar. Pedalolar var gezi, gezmek için. Orada mangal yapma yerleri var.